Selam, hoş geldiniz.
Selam.
Selam, selam.
İzel, Muaz selam, hoş
Hoş
Hoş bulduk.
geldin.
buldum.
<laughs> Nasılsınız?
Hı.
İyiyim ben. Teşekkür ederim sen.
<laughs> Ben de iyiyim, Muaz.
Güzel, keyifli gidiyor. İşler yolunda.
Süper.
Hı.
Keyifler yerinde.
Güzel güzel.
Yerinde.
Bu arada uğraştığınız bir şeyler var mı?
Ben bazı kurgularla uğraşıyorum.
Hı hı.
Hı.
Muaz sen.
Benim var böyle biraz dağınık o durumlar bende. İşte ufak tefek oyunculuk var. 3-5 çizmeye başladım. 4-5 yazmaya başladım.
<laughs>
<laughs> Değişiyor öyle şeyler yani işte. Küçük bir tatil şansım oldu.
Hı hı.
Mutluyum.
Harika.
Gittim geldim.
Süper.
Güzel, enerjim yerinde yani fiziksel olarak, zihinsel olarak. Güzel çalışıyorum ya. Üretmeye devam yani.
Bu aslında bizim Polikrom bölümümüz. Bireysel röportajlar da yaptık birlikte.
Hı hı.
Hı hı.
Hı.
Ama yine de bizi yani onları izlemeyen insanlar için isterseniz böyle küçük kendinizi tanıtın. Böyle ondan sonra devam edelim. Olur mu?
Güzel. Hı,
Başlamak istiyorum.
Başlayabilirsin.
sen başla olur mu?
Benim ismim İzel. Kısa filmler çekiyorum ve aynı zamanda sinema okuyorum. Muaz genellikle beraber çekim yaptığımız arkadaşım.
Hı.
<laughs>
<laughs> Ben ona bayılıyorum.
<laughs>
Evet, şimdi sende sıra.
<laughs> Tamam.
İlkokulda ayağa kalkıp kendini tanıtmışsın gibisin.
<laughs> Öyle hissetme, daha iyiydin.
<laughs> Ben İzel.
Evet.
<laughs> Evet. Şöyle Muaz ben.
Aa,
Oluyor.
O oluyor. Başımıza iş açacağı belli.
Düşüyor. Evet.
Şöyle bahsetmeyi sevdiğim yine tek yaptığımızda da söyledim. Muaz ben.
Hı hı.
Arabistan doğumluyum. 18 sene orada yaşadım. Hayatımın en güzel, en büyük tecrübesi. Ufak tefek oyunculuk, ufak tefek çizmece, yazmaca bir şeyler var. Masaj yapıyorum arada bir.
<laughs> Harikasın.
<laughs> Aynen. Böyle şeyler de var. Ya akıyor gidiyor, güzel gidiyor yani.
Süper.
Hı, saldım kendimi.
Tabii bunlar da önemli ama ikinizi bir arada bu programı yapmamın en büyük sebebi senin oyuncu, senin yönetmen olman ve
evet.
Hı.
daha önce birlikte çalışmış olmanız.
Evet, burada beraber olmak ayrıca tek tek olmaktan çok daha iyi.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya biraz daha evet, daha güvende hissettiriyor sanki, değil mi?
Aynen. Aynen.
Bana biraz öyle geldi.
<laughs> İzel biraz daha rahat hissediyor olabilir.
Ha, sen tek başıma geriyorsun beni.
<laughs>
<laughs> İzel girince güzel oldu yani.
<laughs>
Evet.
Evet, ondan konuşabiliriz. Yani filmlerden konuşalım biraz isterseniz.
Hı. Olur.
Konuşalım. Merak ettiğin ne var?
Nasıl geçti? Set ortamı nasıldı? Birlikte çalışmaktan keyif aldınız mı?
Şimdi evet. Birlikte çalışmaktan keyif aldık mı sorusuna cevap verelim. Ben çok keyif aldım.
<laughs> Gerdin beni. Ulan acaba keyif aldım.
Önce düşünmesi gerekiyor.
İyi görünüyordu ama diye düşündüm. Yani güzel, keyifliydi tabii canım. Zaten bilmiyorum, vakit geçirmekten de keyif alıyorduk ben. Güzeli görmekten, onu duymaktan, onunla aynı yerde olmak benim için iyi hissettiriyordu zaten.
Hı hı.
Böyle bir şey olacak deyince de atladım.
<laughs> Yani Muaz'la çalışmak biraz böyle safe alan, konfor alanı gibi. Çünkü hani şöyle olduğunu hissettim ben bu arada.
Hı.
Özellikle Ateş'te de karakteri sana verdiğimde de şeyde de Dunk'ta da sana sadece ben 2 dakika böyle böyle bir şey olacak diye anlattım hatırlıyorum.
Hı. Hı.
Sen onu bayağı havada kapıp böyle bayağı bir benim zihnimin aynısını kendin
Wow.
Vay.
yazdın. Öyle olmadı mı? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, evet, etkilendim, çok etkilendim o
<laughs> Hayır.
Hayır, uzun bir konuşma ve karakter yazma süreci geçirmedik.
yüzden. Hı hı. Evet, yani kısa konuşmalar oldu.
Hı hı.
Genelde böyle 3-5 tekrar oldu.
Zaten çektiğimiz iki filmde de şöyle bir durum vardı. Çok kısaydı zamanımız.
Hı hı hı.
Ve hemen böyle bir Dunk'la Ateş.
Filmleri de hatırlatalım. Ateş.
Burada şeyleri de var.
Dunk'la Ateş.
Dunk şu.
Afişleri.
Ateş de şurada solda. Ha.
<laughs>
<laughs> Çok
Solda dedim, sağa gösterip.
En sevdiğim komik.
Evet.
Öyle. Hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Evet, mesela ikinci filmde şunu sorayım. İlk filmde Muaz'la çalıştığında işte keyifli geçti, iyi anlaştı.
Evet.
İkinci filmde o senaryo çalışması yaparken hiç Muaz düşündüğün oldu mu karakteri yazarken? Hiç hayal ettin mi onu? Canlandırırken.
Kesinlikle öyle oldu. Yani Dunk'ta aslında Muaz yalnızca tek rolde oynayacaktı.
Hı hı.
İşler değişti. Muaz diğer rollerde de oynadı. Çünkü senaryo onu gerektiriyordu bilmem ne. Aslında ana karakter gibi bir şey oldu.
Sanki Ateş Dunk'tan önce mi var olan bir şey? Sanki daha önce konuştuk da sonra mı?
Yok. Daha önceden konuştuk.
Konuştuk değil mi?
Aynen. O bir aynen.
Araya Dunk girdi, sonra Ateş o, evet.
Ama İzel kendisi ki İzel'le yaptığımız programda da söylemişti. Ateş'in senaryosunu çok daha önceden yazdığını.
Aynen.
Hı, evet, evet.
Belki o kafa karıştırıcı olabilir.
İşte Dunk'ta öyle bir uyum yakalayınca beraber çalışmak çok akışta ilerleyince direkt Ateş'te bir rol vardı.
Belki evet.
İşte bir ucube rolü.
<laughs>
Özel hayatımda da öyleyim. <laughs> O yüzden direkt bana yapıştırdı böyle.
Onu Muaz'ı düşünerek yazdım değil.
Estağfurullah.
<laughs>
Lütfen canım.
Ama aklıma gelen ilk isim o oldu ve gerçekten de yine onu da mesela o da bir günümüz falan vardı çekim için.
Hı.
Ben senin yanına geldim işte durumu anlattım falan. Evet ne zaman nerede yapalım geldik çektik gibi oldu ve işin ilginç tarafı çalıştığım oyuncular arasında empati yani
Hı.
Hı hı.
beynimin içindeki karakteri nasıl bu kadar iyi anlayabildi konusunda Muaz'da çok şaşırdım.
Hı hı. Aa, çok iyi.
Dunk'ta da Ateş'te de.
Yani sadece oyunculuk değil aslında zihinsel anlamda da iyi anlaştığını düşünüyorsun. Oyuncu yönetmen ilişkisinin dışında da.
Bu bir şans işte. Diğer
Anladım.
Hı.
şeyde konuşmuştuk hatırladın mı?
Anlatmıştım ben. Evet.
Aynen.
<laughs>
Ya zaten öyle biraz şey gibi oluyor böyle. İlişki direkt oyuncu yönetmen olarak başlamadı ya. Bir böyle küçük bir arkadaşlıkla başladı.
Evet arkadaşlık zaten.
O arkadaşlıkla o tarafı besleyince biraz ortaya böyle güzel birbirimizi anladığımız.
Zaten bence asıl olması gereken şey de bu yani böyle iyi şey kurabilmek için dengeli bir oyuncu yönetmen ilişkisi kurabilmek için belki de hani önce bir robot gibi davranmak değil de oyuncuya hani sen şimdi şurada bunu yapacaksın gibi değil de Gerçekten onu tanıyarak, onu dinleyerek bizim doğal olarak gelişmesinin
Hı hı.
Hı.
sebebi de bu belki de. İkimiz de birbirimizi tanıyorduk, arkadaşlık.
Harika.
Evet. Bir de yani şey alan tanımakla da alakalı. Ben şunu yapsam İzel ne düşünür demedim hiç.
Hı hı, evet.
Yaptım ama bana o rahatlığı da verdiğin için galiba bu.
Evet. Hı hı, aynen.
Aynen.
Yani senin oyuncu olarak da bir sonuçta özgürlük alanın kalmış belki. Bu da yani performans
Hı hı.
O tamamen benim alanımdı orası.
artmasına sebep vermiş, sebebiyet vermiş oldu.
Ben öyle hissediyordum
Evet. Evet.
Çok iyi, çok güzel.
yani.
Ki aslında sen yani tiyatro kökenli bir oyuncusun
İzel sadece hı
Evet.
Muaz bildiğim kadarıyla.
hı hı. Hı.
Ve mesela ikinci veya üçüncü sanırım kamera önü oyunculuk deneyiminde bu İzel'le yaptığın Dank olabilir.
3-5.
3-5 diyelim, evet.
Yani <laughs> 3-5 diyebiliriz.
Evet. Mesela sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında İzel? Yani aslında kameranın...
Tiyatro kökenli.
Hı hı, evet. Yani kameranın aslında çok deneyimli bir oyuncu olmamasına rağmen performans çıkarması işte.
İşte az önce Muaz'ın bahsettiği konuya geliyor biraz.
Hı hı.
Dedi ya benim alanımda orası zaten ben ne düşünür diye düşünmedim diye.
Hı
Benim gözlemlediğim tiyatro kökenli kamera önünde oynayan oyuncularda genellikle şu oluyor. Çok farklı konseptler ya, aşırı farklı.
Hı hı.
Tiyatroda sahne onların
hı.
Hı hı.
ve sen kendini kamerada ait hissetmen gerekiyor. Yani sana sürekli şunun hareketlerini kontrol eden birisi var ve kestik
Hı hı hı.
Hı hı.
diyen biri var. Yani orası sana ait değil gibi hissediyorlar tiyatroda.
Evet. Farklı bir hiyerarşi var gibi.
Onlar aynen. Sen öyle hissettiğin için zaten hani tiyatrodaki gibi orasının senin alanın olduğunu hissettiğin ve yargılanmayacağını hissettiğin için sanırım bu tiyatro kökenli olması kamera önünde bir sıkıntı olmadı mı?
Hı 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 hı. Evet, bence de öyle, doğru. Ya çünkü şey altta yatan şey şimdi tiyatro oyuncusu şöyle oluyor. Aslında benzer gibi olacak ama altyapısı olarak, bilinç olarak bence çok farklı. Mesela tiyatroda sahneye çıktığın zaman bütün spotlar üstüne yanıyor.
Hı hı.
Geri kalan herkes karanlık içerisinde. Sadece sen aydınlıksın.
Hı hı.
Seni izlemeye gelen atıyorum 1000 tane kişi var orada mesela. Böyle bir yapıyla böyle bir şeyle çıkıyorsun. Beni izlemeye geldiler diye
Evet.
Hı hı.
çıkıyorsun ama iş kameraya döndüğünde biri beni izliyor oluyor.
Evet, evet, evet.
Hı.
Biri beni izliyor oluyor. Yani çünkü öyledir ya, böyle bir kafede otururken böyle çok dikkat etmezsin böyle doğalında olabilirsin ama tanımadığın iki kişi varsa ve sen üçüncü kişiysen daha böyle dikkatli, daha böyle biraz öyle bir alt.
Evet, evet, evet. İzleniliyor hissi.
Evet, biraz öyle bir şey oluyor ama işte dediğim gibi o alanı tanıması, güvenme konusu bunların hepsini kırdığı için ben çok rahattım, hiç kaygılandım.
Harika.
Müthiş heyecan ama hiç kaygı yoktu yani.
Süper.
Evet.
Bu şey yani bu birlikte yaptığınız işteki bir set mevzusunu da konuşalım. Yani sen mesela oyuncu olarak setteyken nelere dikkat ettin? Veya sen yönetmen olarak nelere dikkat ettin? Ya birbirinizle ayrı olarak fokuslandığınız, odaklandığınız mevzular tam olarak neydi? Sen de başlayalım Muaz. İyi de bir gözlemcisin mesela. Sette daha çok kendi yaptığın işe mi odaklı kalmıştın mesela?
Üstüne çok düşünmedim. Ama şimdi söylediğin zaman biraz o tarafa hızlıca gidip oradan bir şeyler çıkarabilirim belki.
Daha çok oraya tamamına odaklanmak gibi bir şey. Yani bir bütüne odaklanmak gibi bir şey galiba yaptığım şey.
Hı hı.
Öyle olunca güzel oluyor. Yani parça parça odaklandığında böyle bir tamama, bir bütüne hitap etmeyen bir şey çıkıyor ortaya. Yani sadece sana odaklandığımda burada İzel'i yok sayacağım gibi bir şey oluyor yani, anladın mı?
Hı hı. Ha, okey. O atmosferin tamamen içindeyim.
Tamamına sanırım adapte olmakla alakalı bir şey olabilir diye
Hı hı.
Süper.
düşünüyorum yani.
Sen güzel bir şey eklemek ister misin?
Yani kesinlikle öyle. Benim mesela sette dikkat ettiğin nokta neresiydi sorusu öyle değil mi?
Ha, evet, buyur.
Hı.
Bu şu veya bu denilecek bir durum değil. Çünkü zaten çok fazla faktör var. Çok fazla şeyin farkında olmam gerekiyor. İşte oyuncu, kamera arkası, dekor, sanat kısmı.
Hı hı.
Bütün bunların arasında aslında koşturmak, bakmak, hepsine farkında olmak gerekiyor hepsine.
Gerekiyor.
Yani ben odamı tek bir şeye verirsem, diyelim odamı sadece oyuncuya verdim. Ya bu benim çalışma biçimim için sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü diğer şeyleri kaçıracağımı düşünüyorum. Muhtemelen sen de öyle hissettin.
Evet. Ya bütün dediğim gibi bütün alakalı bir şey. Bir de böyle konuyu değiştirmek, saptırmak gibi olursa söyle lütfen.
Evet, lütfen.
Ama bir aklıma gelen bir şey var. Mesela bizim yaptığımız işlerde bence şu da çok güzel kılan şeylerden biriydi. Mesela birbirimizi tanıyan insanlarız, yakın arkadaşlarız. Kimin ne yapacağı belli.
Hı hı.
Mesela ben işte diktatörü oynarken buradaki iplerimden biri düştüğünde İzel'e gitmedim.
Ha, biliyorsun.
Emren'e gitmem gerektiğini biliyordum. Mesela Emren de müthiş sevdiğim, çok tatlı bir çocuk.
Evet. Sanat yönetmenliği mi yapmıştı? Anlatayım.
Yani sanat yönetmeni diye mi geçiyor? Ben onları bilmiyorum. Dank'ta.
<laughs>
O ayrımları bilmiyorum. İşte sanat yönetmeni herhalde.
Ya biliyorsunuz da şimdi bilmiyorum.
Yok vallahi bilmiyorum lan. Sanat yönetmeni ne yapıyor bilmiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Sahne amiri diye bir şey var tiyatroda mesela, hiç bilmiyorum ne yapıyor. <laughs> Ama şeyi var, sahne amirliği
<laughs>
Şimdi şöyle bir durum.
var. <laughs>
Sanat yönetmeni.
Emren her filmde çok fazla şey olduğu için
Evet.
Emren İsviçre çakısı gibi bir adam.
mesela aynı sanat yönetmeni, görüntü yönetmeni her şey bir anda.
Tabii tabii.
Mesela bunda görev dağılımının dışında çok fazla hareket ettiğim için mesela sanat yönetmeniydi evet ama mesela başka bir filmde de görüntü yönetmeni olduğu için böyle biraz her şey yapan bir ekip var aslında.
Hı.
Bu da ondan dolayı da şey oldu galiba.
Evet işte. Ama doğalında oluşan bir ayrım var. Onu anlatamıyorum. Mesela şöyle, makyajıma bir şey olduğunda biliyorum ki Ceylin'e gideceğim.
Evet. Evet.
Üstüm ipim düştüğünde biliyorum ki Emre'ne gideceğim.
Evet.
Sesle alakalı bir şey olduğunda biliyorum ki Bora'ya gideceğim. Yani kimse bana demedi bu sesçi, bu şucu, bucu, bucu
Evet.
Ama bu çok nadir bulunan bir şey mesela.
diye. Ya evet yani.
Evet.
Setteki görev dağılımı oldukça işte doğal, natürel dağılmış, böyle herkes yaptığı işten çok memnun.
Galiba yapılan işi...
Çok böyle hani sınırlı sınırlı değil hiçbir şey.
Hı.
Herkes böyle biraz biraz farklı bir şey de yapabiliyor.
Evet. İşte diğer
Tabii.
Nadir bulunan bir şey, çok da değerli bir şey aslında
evet.
Hı.
Monogramda da bundan bahsettim işte.
çalışmak için.
Bir atmosfer vardı ve bu acayip mucizevi bir şeydi. Bu bütün filmlerde benim derinden hissettiğim bir şey ve film çekme süreci ne kadar yorucu biliyorsun. O dönemlerde biz işte bir kahve içerken bile böyle bayağı hani şey oluyoruz.
Evet. <laughs>
Ama o atmosferi ben bir daha hiçbir yerde yakalayabildiğimi düşünmüyorum. Yani belki tiyatroda falan da sen daha tanık olduğun bir şeydir ama ben böyle bir uyum, yani böyle insanların görev bilinciyle hareket ettiği ve herkesin ne yapması gerektiğini bildiği ve işin bir bilinç birliği aslında.
Biraz.
Evet, anladım ne demek istediğini. Yani her
Evet, evet.
Bu
iş böyle
Bilinç birliği
benim çok, aynen.
olacak, böyle olacak diye değil ama böyle olması çok daha keyifli.
çok iyi. Bence
Evet.
Evet, bu doğal gelişim, aynen.
bilinç birliği deyip nokta koyabiliriz ya.
Yani o illa olacak ama ekstra yazar gerçekten.
Aynen.
Evet.
Hem zevk alarak çalışmak hem de yani iyi bir akışta
Hı hı.
Tabii tabii.
Hı hı.
çalışmak hem oyuncusu hem yönetmen için. Öyle tahmin ediyorum ki çok daha rahat.
Bu yüzden de set çok rahat oluyor. Mesela kimse kimseye çok fazla bağırmıyor. İnsanlar bağırmaya gerek duyulmuyor.
Evet, ne demek istediğini anladım. Yani rahatsız etmek işte veya
Aynen, aynen. Aynen.
Evet, evet.
kırmak gibi bir şeyler.
Aynen. Her şey doğal süreçte çok temiz halloluyor.
Ya da şey de olabilir yani. Mobbing yapacaksa arkadaşım yapsın.
<laughs> Ya, evet, evet.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii de yani.
Ya şey tatlıydı. Onu hemen bu set ve İzel'le sette olmak demişken böyle konu açıldığında ara sıra anlatıyorum. Zaten müthiş tatlı biri olmasının getirdiği pozitiflik var.
Ya.
Mesela şeyler var. Hani ona ne deniyor onu da bilmiyorum. Bu Aybike'nin olduğu konum ne?
Aybike'nin
Dunk'taki.
planları artı eksi koyan not kağıtlarımız oluyor bizim. İşte şu plan, şu sahne oldu olmadığı not alan kişi.
Evet. O da onları not alıyor. Mesela İzel'den şöyle cümleler çıkıyor işte. Mesela işte şu sahne tekrar şu. İşte diyor ki oldu. Kadın oraya yazıyor oldu. Sonra böyle yapıyor. Bu da oldu gibi. <laughs> Çok merak ediyorum mesela o kız oraya ne oldu gibi mi yazıyor?
Evet.
Kurgularken ne yapıyor falan. Yani biraz merak ettiğim de bir insan olduğu için böyle işler bütünleşti.
Eğlenceli şu an, komik bir şey.
Güzel, evet, evet. Keyifli, tatlı işler.
Evet, o kağıtlar benim elime ulaşıyor, sonra kurguda yardımcı oluyor çünkü bana şey yazıyor. Oldu gibi. Ben hemen orada ne demek istediğini anlıyorum onun. Ha tamam, burada şu olmuştu.
Sen dedin. <laughs> Evet.
<laughs>
Güzel.
İleride belki birkaç projede daha birlikte
Her
Evet,
çalışabilirsiniz.
proje.
kesin.
İhtimali olabilir mi?
Aynen.
Her proje.
Aynen.
Harika. Çok iyi.
Kesin cümleleri sevmem ama İzel varsa ben de varım.
Evet.
İhtimali var.
Ya.
Bu kesinliği
Çok iyi.
Evet.
söylerim. O.
Bir daha bireysel bir soru soralım. Mesela şöyle, sektörde karşılaştığınız klişe olaylar ne genelde?
Sor bakalım.
Mesela bir oyuncu olarak mesela klişe bir laf olabilir, klişe bir durum olabilir veya bir yönetmen olarak.
Sen başla istersen.
İlla ki vardır da zaten.
Ya klişe çok. Benim hem tiyatrodan hem oyunculukla alakalı gelen en büyük klişe ezber.
Hı hı.
O kadar şeyi nasıl ezberliyorsunlar? Bu çok büyük bir klişe. Zorlanmıyor musunlar? Ama fix yani. Nerede sahne alsam sahne sonrasında konuşurken hep bu söyleniyor. O 100 sayfa oyun be, nasıl ezberledin?
gibi bir klişe var. Aslında ezberlenmiyor orada. Öğreniliyor gibi bir durum olduğu için kalıcı oluyor.
Ama şeyler de varmış ya, sen komik bulacağına eminim.
Hı.
60 dakikalık diziyi 60 dakikada çekiyorlar.
<laughs> Evet, o da var.
Bir saatte çekiyorlar ya.
<laughs> Bilmemekle alakalı durumlar da oluyor.
Aynen.
Ben de öyle sanıyordum mesela.
Doğru.
Şeyi kafamda oturtamıyordum böyle iş giderken işte bir yerde bir sahne gösteriliyor. Ondan sonra bir sahne daha gösteriliyor. Lan bunlar aynı anda mı oluyor yoksa sıraları farklı mı falan diyor kurgu meselesini.
İyi ki yönetmen arkadaşlarımız var.
İyi ki. İyi ki yönetmenliği yapmıyoruz, bilene bırakıyoruz.
<laughs>
Başka var mı klişe senin aklına gelen? Bana ezber geldi. Duygusu bana geçmedi var.
Ha, aynen.
Onu çok severim.
Sen de birkaç kere söylediğin cümlelerden biri.
<laughs> Duygusu bana geçmedi. Ya güzel oynadın ama işte gözlerinde doldum, işte duygusu bana geçmedi var. Başka?
Peki ne demek bu? Duygusu bana geçmedi. Ne demek istiyor?
Ya ne demek istiyor? İşte madem klişe konuşuyoruz, klişe gitsin. Romeo Juliet oynuyorsun.
Hı hı.
Romeo balkon sahnesinde Juliet'e olan aşkını konuşuyor böyle. Orada bir aşk var. Aşk olduğunu biliyor izleyici. Ama oyuncunun performansından dolayı gidip diyor ki senin oyunculuğun bana o aşk duygusunu geçirmedi. O bana geçmedi o duygu diyor.
Hı hı.
Bana onu hissettiremedin gibi bir açıklamasını yapıyor. O var. Bana geçmedi. Duygusu bana geçmedi. Böyle bir klişe.
Görev rollerinin de değişmesi çok güzel oldu yani. Bu sefer de oyuncu yönetmeni şu an.
<laughs>
Benim çok rahatsız olduğum bir klişe var. Bunu seninle beraber de çok rahatsız oluyoruz aslında.
Hmm.
Şöyle bir durum var. Akademide de genel algıda da şöyle bir durum var. Geleneksel anlatı epey seviliyor. Yani bizde mesela okulda şu yapılır, hani geleneksel anlatıyı önce öğretilmeye çalışılır, ardından onu bozabileceğimiz söylenir.
Hmm.
Fakat bu biraz artık sınırları aştı.
<laughs> Herkes bir haddini bilsin. <laughs>
Ya
Güzelden sert sözler diye.
<laughs> şimdi şöyle bir durum, biraz yeniliklere aşırı kapalı bir toplum var ve geleneksel anlatıda işte bazı şeyler giriş, gelişme, sonuç falan gibi olur. Ben bahsetmiştim zaten sana, hani zaman zaman o şekilde olmak zorunda değil.
Değil, aynen.
Ama biraz şöyle bir algı var, yani bu çok büyük bir klişe, böyle yapmayan iş, aynen <laughs> böyle yapmayan iş satmaz Türkiye'de, hani bu olmaz, bu izlenmiyor ama hiç böyle hep o şekilde yapıldığı için diğer seçeneği zaten bilinmiyor ki.
Hatta spiral demiştim mesela, çok hoşuma gitmişti. <laughs>
Hani biraz
<laughs>
Evet doğru. Oksimoron gibi yani denemiyorsun. O zaman göremezsin de sonucunu.
hı.
Ya işte mesela bu klişenin içinde bu sürekli bu işte Anadolu işte toprak onlardan bahsediyorsun.
Ya oraya da aynen oraya da değinecektim.
İnek sağan kadınlar falan onlardan bahsediyorsun yani.
Yani bu ajitasyon durumu çok fazla var.
Evet.
Yani Anadolu epey ajitasyon malzemesi olarak kullanılıyor ve artık ben şöyle bir şey düşünüyorum. Her sinemacı Anadolu'ya gidip film çekeceğine Anadolu'ya işte gittiği yerlere o filmin bütçesini verselerdi Anadolu bu durumda olmazdı zaten. <laughs> Hani
<laughs> Güzel.
Çok iyi.
o kadar çok var ki hani ben sinema okuyorum işte bölümde 40 kişiysek 30'u bir şey çekeceği zaman yakınlarda bir köy var. İnek de varmış.
<laughs>
Gidelim çekelim. Ya bu böyle biraz formülize edilmiş bir matematik gibi ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Evet.
Yani çünkü bütün acı, bu biraz bana şey gibi geliyor açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Yani büyük şehirler, büyük şehirlerde yaşayan insanlar biraz böyle kötü şeyler söz konusu olduğunda, bir yerlerde bir şeyler ters gittiğinde bunun suçunu sanki Anadolu'ya atıyormuş gibi.
Evet.
Yani bizde bir sıkıntı yok. Biz böyle İstanbul'da.
Kaçınmak gibi diyorsun mesela.
Aynen sanki
Ha, evet.
Zorluklarla yüzleşmemek falan.
evet.
Evet, olabilir.
Evet.
Hı hı.
Ben bundan biraz yani Türkiye sinemasında bunun bir ötesine geçilmesi gerekiyor. Çünkü bir 20 senedir falan bu böyle devam ediyor. Bu bir akım gibi oldu artık.
Ya şey gibi e, ha, gireyim mi söze? Bitti mi? Ha, tamam. Şöyle bir şey gibi geliyor bana. Yani başta böyle kimsenin görmediği, aslında o tam olarak bahsettiğin o şehirde oturan insanın bilmediği, tamamen tuzu kuru böyle işte
Hı hı.
Hı.
evinde otururken birden ilk çıktığında bu işler gözünün önüne bam hayatın böyle bir gerçekliği de var diye vurulduğunda çok etkileyiciydi.
Evet.
Zaten
Ha, evet.
Evet, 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 evet,
insanlar kafayı yedi, dediler ki oha bu ne gerçekliktir dendi. Ama iş şimdi muhtemelen Orta Doğu'da olduğumuz için iş direkt bir noktada sömürüye girdi. Şimdi artık bu sömürülüyor.
evet.
Önceden çok güzeldi.
Ajitasyon oluyor aynen.
Görünce diyordu ki wow bu da güzel, bu da güzel. Böyle yaşantılar da varmış.
Evet.
İnsanları bir silkeledi, kendine getirdi. Bunda hiçbir beis yok ama
Evet, evet.
Hı hı.
artık gerçekten
Ama zaten böyle bir şey vardı değil mi? Yani hikayelerde hep böyle bir şey vardı. Yani mesela aynı hikayeyi 100 kere anlattıktan sonra artık ya özgünlüğünü,
100 kere.
ya tabii canım.
orijinalliğini kaybetmeye başlar. Evet.
Benim asıl korkum bilinçaltına işlemiş olması.
Hı hı.
Mesela şey ayrımındayım ben. Bunu yapan kişi şunu diyor mu? Bu işi yapayım, bu iş tutuyor mu diyor. Yoksa bunu bile düşünmeden bilinci otomatik olarak onu bu işin güzel bir iş olduğuna mı
Ha, evet. Yani sanat kaygısını bile
Ya ikisi
yönlendiriyor?
kaybetmiş olabilir. Hı hı.
de bence ama
Acaba hangisi ağır basıyor?
ben büyük çoğunluğun bu işi yapmacık hazır, evet böyle bir matematik var ve elimde bir kamera var.
Hazıra konmak gibi mi? Okey.
Biraz şey yaparım. O efekti bildin.
Evet.
<laughs> O, aynen.
<laughs> Gözümün önüne geldi.
Yönetmen oyuncu ilişkisi böyle olmalı. O efekti bildin.
<laughs> Geçen yapmıştım ya diyormuş.
<laughs> İşte o efekt böyle bir gelir.
Çok iyi.
İşte böyle bir manzara. O şeyler neydi? Böyle bir mısır tarlaları falan, orada yürüyen bir kadın.
Hı hı. Evet. Ben de anladım zaten. Fakir ülke filtresi falan.
Sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
İstiyor galiba.
Hani bu böyle yapıldı ya ve aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Evet doğru.
Gidiyoruz şuraya, orada şunu yapacağız falan gibi bir durum oluyor ve bunu artık insanlar yapmacık bir şekilde yapıyorlar. Yani ben içten geldiğini düşünmüyorum bu durumun. Senin dediğin bilinçaltına işleme durumu bence çok nadir olan bir şey.
Evet.
Yani bu bir matematik formülize edildiği için böyle oluyor.
Ama işte onu da pozitif bir noktadan demedim. Bilinçaltına işlemesi de negatif. Yani ya hiç farkında değilse bu işin bu kadar klişe olduğunu.
Ona hala yenilikçi ve gerçekten güzel geliyorsa bir köye gidip inek çekmek.
Evet ya öyle bir yanılgıda kalabilir hala yani.
Benim aklıma bu yatmadı.
Bu uç boyut bir şey mi bu? Okey, tamam.
Yani bu...
Kapatıyoruz yönetmenim ne derse o.
Kapat. En
<laughs>
Bitti.
kötü senaryo
Hayır.
<laughs> Üstüne hiçbir şey söyleyemem.
değil diyor.
Hayır, hayır.
Sette de böyleyim.
<laughs> Hemen susarım.
<laughs> Hemen üç.
Hayır, ben böyle bir şey
Problem.
İri biriyim.
ben böyle bir düşünce yapısının hala geçerli olabileceğine çok inanamıyorum.
Okey.
Çünkü hani 20 senede bu biraz biraz olsa ama artık habire aynı şey artık yeter.
Yetsin. <laughs> Artık yetsin.
<laughs> Evet.
Habire aynı şey.
Evet, evet.
Ama yani bu aslında bu hani kısırlaşmış döngüyü kırmak için en önemli element de İzel'in ta kendisi aslında değil mi? Yani yönetmen, genç yönetmen, kadın yönetmen ki ve sen yani daha çok işte insanların mainstream diye adlandırılacağı filmler de yapmıyorsun.
Wow, evet, evet. Yaptığı işler.
Evet.
Kendi dilin, biçimin var. O yüzden yani sana güveniyoruz.
Sonra bastır.
<laughs>
Hı.
Ben değil aslında.
İyi konuştun. <laughs> Onaylıyor mu?
Yani insanlarda bence şöyle bir durum var. Yani yönetmen olmak isteyen, film çekmek isteyen insanlarda muhtemelen gerçekten yapmak istedikleri şeyleri yapmıyorlar. Çünkü şunu düşünüyorlar, hani olmaz burada, tutmaz bu veya bunu 3 kişi mi izleyecek, 5 kişi mi izleyecek, bu sevilmez, yapımcı bulunmaz, bilmem ne diyerek zaten bu aslında dediğimiz duruma o hep aynı şeylerin dönmesi onun aslında kendi kendine her şeyi sokuyor. Hem insanlar da bunu sokuyor gibi.
Hı.
Kırın zincirleri.
<laughs>
Yani tek bir şeyle olacak bir şey de değil bu aslında. Biraz insanların da yeniliklere açık olması ve böyle bir şey de varmış. Çok kapalı, her şey çok kapalı, sınırlı, kapılar ardında ve çok sınırlı geliyor bu sinemada olan Türkiye sineması. Bu da biraz çok umutsuz bir durum. Ve hani bir umut var mı? Sence bir umut var mı?
Wow. Yani ya galiba var ama şöyle olacak. Büyük bir yıkımdan sonra ben önce benim umudum büyük bir yıkımın olacağına dair. Çünkü büyük bir yıkım olmadan ne bir devrim olacak ne bir yenilik olacak ya. Hani böyle iyice dibi sıyıracaklar bence. Cebimizdeki o mesela sektördeki insanlar böyle bütün parayı alacaklar. Alacak para kalmayacak ortada. <laughs> Sonra onun bir değeri kalmayacak. Böyle bir umut yani.
Olabilir.
İyice yıkılacak, iyice bitecek.
Yani işin maddi kısmı ortadan kalktığında belki sanat kısmı daha ön plana çıkıyordur.
Ya aslında işte maddi kısmının doğru yönlendirmesiyle belki de birçok şey daha çok ön plana çıkacak yani. Var kocaman bir havuz var. Havuzdan kimin ne kadar pay alacağı belli. Herkes payını alıyor. Dibinde kalan 2-3 damla suda işte bu hanımefendinin susuzluğunu gideriyorsa gideriyor.
<laughs> Film çekmek için film çekmek var.
Yoksa bir şey düşmüyor yani.
Evet.
Biraz öyle ona döndü iş. Ya temelden değişmesi gerekiyor. Ama umut yok diyemiyorum ben ya. Benim çok huyum değil.
Evet.
Evet.
Anneannem insan ümid ile yaşar derdi.
Umut'un ta kendisi sizsiniz ya. Yani yaptığınız işler yani ta kendisi.
<laughs> Aynen.
Olur, güzel olur ya.
Yapın yapın. Yapmaya devam edin.
Buralardayız, yapıyoruz, çalışıyoruz işte
Evet.
Yani yapın, biz izleriz.
yani. Bakacağız.
Bol bol izleriz.
<laughs> Dördüncü kişi.
<laughs>
<laughs>
Neyin dördüncüsü?
Film yapacağım, üç kişi mi izleyecek falan gibi bir şey demiyorum.
Yani ben yapın yani.
Ha tamam. Evet. İki de biz varız zaten.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aynen.
Harika.
Tek üçümüz toplanır izleriz.
Olur olur.
Çok keyifliydi. Yani çok keyif aldım. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yine ekleyebilirsiniz.
Yok ya.
Gerçekten düşünmek hoşuma gitti
<laughs>
Ben de düşündüm.
gerçekten. Ciddi alıyorsunuz yani gerçekten.
Galiba yok, benim de yok.
Harika. Güzel bir sloganla kapatmak istiyorum.
<laughs> Artık yeter.
<laughs>
Ya artık
Artık yeter.
<laughs> Çok <laughs>
ya da şey diyebilir. Halbuki.
<laughs>
Evet.
Ben çok güzel bir programdı.
Şakası bir yana. Çok teşekkür ederim.
Evet, güzel. Zaten keyifli.
Çok eğlendim aynen.
Ya ikinizle sohbet etmek zaten başlı başına çok keyifli.
Aynen.
Bir klişeyle kapattık o zaman.
Kapı.
<laughs> O
<laughs>
Direkt yakalandım.
zaman evet.
Yani sevgiler, saygılar.
Evet. Teşekkür ederiz.
Aynen. Teşekkürler.
İzel'le Muaz'la birlikteydi.
<laughs>